Miraç Mucizesi ve İlahi Mesaj. Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle insanlık tarihinin en derin, en anlamlı ve en büyük hakikatlerinden biri üzerine konuşacağız. Miraç Mucizesi. Miraç sadece bir yükseliş değil, aynı zamanda insan ruhunun sınırsız yolculuğuna işaret eden, üzerinde düşünülmesi gereken büyük bir hadisedir. Düşünün ki bir gece vakti sıradan bir insan gibi görünen fakat aslında kainatın en şerefli misafiri olan biri, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklerin ötesine, sonsuzluk katmanlarına doğru yolculuk yapıyor. Bu sadece fiziksel bir seyahat değil, insanın, ruhun, inancın ve hakikatin zirvesine çıkışının en büyük sembolüdür. Peki, bu yolculuk neden bu kadar önemli? İnsan yaratılışı gereği sınırlıdır. Gözümüz belli bir mesafeyi görebilir, kulağımız belli bir frekansta duyabilir, aklımız belirli noktaya kadar anlayabilir. Fakat Miraç bize gösteriyor ki, insan sadece bedenden ibaret değil. Ruhumuz hakikati anlamak için yaratılmıştır. Miraç, bu dünyada sınırlı olan insanın sonsuz hakikate erişebileceğinin en büyük delilidir. Miraç, bir insan yolculuğu. Her insan hayatında bir Miraç yolculuğu yaşar aslında. Bir çocuk düşünün, yürümeyi yeni öğreniyor. Önce emekler, sonra ayakta durmaya çalışır, ardından birkaç adım atar ve zamanla yürümeyi öğrenir. İşte bu da bir yükseliştir. Küçük bir çocuğun adım atmayı öğrenmesi gibi biz de ruhumuzla hakikati ararken adım adım ilerleriz. Miraç bir yükseliştir. Ama sadece göklere değil, aynı zamanda insanın iç dünyasına da bir yolculuktur. Gerçek yükseliş, insanın kalben ve ruhen Allah'a yaklaşmasıdır. Bu yolculuktan çıkarmamız gereken dersler, inanç ve sabır. Hayatta birçok zorluk yaşarız. Bazen karanlık bir gecede yolumuzu kaybederiz. Bazen yalnız hissederiz. Fakat unutmamalıyız ki gecenin en karanlık anı sabaha en yakın andır. Miraç bize gösteriyor ki sabreden insan sonunda büyük mükafatlara ulaşır. Ruhun yüceliği, insan yalnızca maddeden ibaret değildir. Bugün bilim bile insanın sadece fiziksel bir varlık olmadığını, ruhsal ihtiyaçlarının da olduğunu kabul ediyor. Bir insan bedenini beslemezse aç kalır ama ruhunu beslemezse hayatı anlamsızlaşır. Miraç bize ruhumuzu beslemenin ve yüceltmenin ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor.
Sorumluluk ve bilinç. Miraç yolculuğunda insanoğlu için çok önemli mesajlar verilmiştir. Bunlardan biri de insanın bu dünyada bir amaç için yaratıldığıdır. Bugün çevremize baktığımızda birçok insanın hayattan kopuk, hedefsiz ve huzursuz olduğunu görüyoruz. Fakat gerçekten bilinçli bir şekilde yaşayanlar, hayatlarını anlamlı kılan bir amaç edinmiş olanlardır. İçsel dönüşüm, gerçek mucizeler, bazen dış dünyada değil, iç dünyamızda gerçekleşir. Bir insanın öfkeden merhamete, nefretten sevgiye, umutsuzluktan ümide yükselmesi de bir miraçtır. Gerçek mucize, insanın içinde yaşadığı değişimdir. Sevgili dostlar, her insanın hayatında miraç gibi bir an vardır. Bir dönüm noktası, bir yükseliş anı. Kimimiz bir hastalıktan sonra hayatın kıymetini anlar. Kimimiz bir kayıptan sonra gerçek sevginin ne olduğunu öğrenir. Kimi zaman karşımıza çıkan zor olaylar aslında bizi daha güçlü, daha bilinçli ve daha anlamlı bir hayata taşımak için vardır. Miraç sadece bir kişinin yükselişi değil, insanlığın önündeki sınırsız ufukları gösteren bir işarettir. Bu yüzden bu mucizeye yalnızca geçmişte yaşanmış bir olay gibi bakmamalıyız. Aksine kendi içimizde de bir miraç yaşamayı hedeflemeliyiz. İşte o zaman hayatımızdaki karanlık geceler yerini aydınlık sabahlara bırakacaktır.